Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Pinponi oyunumuzu oynayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu Pinponi oyunu iki veya dört kişiyle oynanan bir oyundur. Ve beş yaş ve üzeri kişiler oynayabilir. Şimdi kutumuzu açalım.
Aç bakalım neler çıkacak.
üç, iki, bir. Vay canına. Çok güzel.
Toplar var.
Evet, pimpon topları. Bir de şöyle pimpon yazan kartlarımız çıktı. Şimdi arkadaşlar, sen hangi renkte olacaksın?
Fark etmez.
Ben beyaz olacağım, sen de turuncu ol.
Tamam, ben de sarayım. Tamam.
Şimdi arkadaşlar, e, burada tam e, iki, dört, altı, sekiz tane topumuz var. E, bir turuncu, bir beyaz. Şimdi e, oyunu anlatıyorum. Pinponi yazan kartlarımız çıktı. Şimdi arkadaşlar, mesela buradan bir kart seçiyoruz. Toplarımızı çıkartıyoruz ve e, buradan
Bir kart seçiyoruz.
bir kart seçiyoruz. Evet. Şimdi başlayalım.
O kartın üzerindeki şekillere göre
Evet, oluşturmaya çalışıyoruz ama şöyle bakın.
nasıl oluşturuyoruz peki?
Mesela şimdi örnek olarak göstereceğim. Şöyle şunu koyalım. Ay dur, olmadı. Böyle yaparak, aynen zıplatarak yapmaya çalışıyorum.
Zıplatarak. Tamam. Peki kim kazanacak Duru? Sen mi ben mi? Bence var ya, süre tutalım.
Orasını
O süre içerisinde atmaya çalışalım. Ne dersin?
olur.
Bir dakika belli. Mesela bir dakikada bakalım o şekli oluşturabilecek misin? Böylece kimin kazandığını anlarız.
Arkadaşlar bakalım kim kazanacak, merak ediyor musunuz? Şimdi başlayalım. Şimdi bir kart seçeceğim. Arkadaşlar bu arada e, biz bu pimpon toplarını böyle bir kutuya koyduk. Çünkü o zaman çok kaçıyordu. Şimdi kartımı seçtim.
Ne çıktı? Oo, kolay. Güzel.
Aynen.
Hazır mısın? Başlatıyorum.
Evet, e, süre tutuyoruz dediğimiz gibi.
Bir dakika boyunca atabilecek misin? Bakalım o şekli oluşturabilecek misin?
Hadi.
Başla. Tamam, o düşenleri sonra alırız.
Değil mi?
Güzel gidiyor.
Şunu da bir atsaydım. Neyse şöyle bir tane alayım.
Tamam, al oradan bir tane, evet.
He ben şey mi yapıyorum?
Süren var daha, biraz daha var. Hadi Duru.
Ya! Ya bir gelemedi ya.
Bitti.
Arkadaşlar atamadım ama şimdi sıra annemde. Ee, arkadaşlar bu arada yaptığımız kartları bir kenara koyalım. Ay düşürdüm. Heh. Şöyle koyalım.
Olur. Şimdi sıra bende mi?
Tamam. Evet şimdi sıra sende.
Bakalım ne yapacağız.
Evet arkadaşlar annem için bir kart seçeceğim.
Bir tane seç bakalım. İnşallah zor olmaz.
Al bakalım.
Kartımızı göster.
Şöyle. Ay dur ters tuttum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Hemen süremizi tutayım arkadaşlar.
Aç bakalım.
Ay dur. Evet. Başlatıyorum arkadaşlar. Sıfırla. Hı. Şimdi başladı. Haylaz. Şöyle arkadaşlar bakın. Boş dursun. Evet bakın. Durdurayım mı?
Şunu buradan aldık mı? Oldu yani. Tamam. Bence tamam.
Durdurdum.
Tamam. Ben tamamladım.
Şöyle. Kazanamadım.
Şimdi bende bir kart oldu. Sende hiç kart olmadı.
Nasıl kart olmadı?
Şimdi sen kartını yapamadın ya az önce.
Ha evet. Bir tur daha oynayalım mı?
Şimdi, şimdi bir tur daha oynuyoruz. Sen geç hemen benim yerime. Topları toplayalım.
Evet.
Sen geç yerime benim. Şimdi ben beyaz toplarını getireyim senin.
Evet. Şimdi arkadaşlar benim sıram gelecek.
Al bakalım Duru.
Annem de böyle yaptı. Şimdi sıfırla yapalım.
Al bunu.
Evet. Şimdi
Şimdi kart seç bakalım bir tane.
bitiyor.
Bakayım, göremedim. Tamam. Hadi başla. Telefonu ver bana.
Al bakalım. Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Dur. Bir dakika şunu şöyle bir koyabilir miyim? Hı.
Tabii. Başla.
Çok iyi gidiyorum bu arada. Şuraya bir gelseydi aslında olacaktı da.
Evet, oraya gelse tamam. Aynen.
Aynen.
Tamam, başka toplarını al. Sektireceksin.
Allah Allah. Arkadaşlar bazenleri atması o kadar zor oluyor ki. Yani ben bir kere iki saat atmamıştım bir kere oynadığımda. Olmuyor.
Dene dene. Ama Duru beş saniyen kaldı. Bu oldu.
Bitti.
Aynen oldu oldu. Çünkü onu ters çevirip de yapabiliyorsun ya.
Doğru.
Tamam, bir biriz değil mi Duru şu an?
Evet.
Şimdi sıra kimde?
Başka bir tur oynayalım mı?
Şimdi sıra zaten bende.
Evet.
Şimdi o sepeti alayım ben.
Tamam. Ben kendi toplarımı yapayım.
Hadi toplarını kaldır bakalım.
Şimdi arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. Yani. Aa, bu da senin.
Bu telefon da benim sana.
Şimdi arkadaşlar bakalım annem kaç kaçın yani yapabilecek mi? Hadi başlatıyoruz. Hadi bakalım. Ee, kart seçelim senin için.
Seç hadi.
Dindirin. Kolay.
Güzel.
Bakın.
Güzel, sevdim.
Şöyle. Al bakalım.
Süremi başlatıyor musun Duru?
Üç, iki, bir, başla. Burası kaç olunca bitecek? Oldu.
Oldu. Şimdi çektiğimiz zaman böyle olmuş oldu.
Evet.
Bu kartı da kazandım.
Arkadaşlar kaçta oldu?
Şimdi Duru, bu son oyunumuz. on yirmi saniyede falan yapmışım.
yirmi saniyede.
Eğer bunu sen kazanırsan berabere bitecek.
Evet.
Kazanamazsam ben kazanmış oluyorum.
Evet.
Anlaştık mı?
İnşallah zor çıkmaz. Şöyle arkalardan arkalardan vermişim.
Şimdi topları topluyorum.
Allah Allah.
Sen şimdi seçtin mi?
Nazar değdi bakın. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Al sepetine.
Şunu da şuraya koyalım.
Telefonu da bana ver.
Siz de arkadaşlar isterseniz böyle bir sepete koyabilirsiniz. Dur. Kaç tane var burada? Heh, ve hepsi burada. Şimdi.
Hazır mısın Duru?
Evet, şöyle bir kartımı şöyle bir koyayım.
Başlatıyorum süreni. Tamam mısın?
Dur şunu birazcık uzaklaşayım.
Öyle yap, tamam. Başla. Hadi güveniyorum sana Duru.
Allah. Daha var mı süre?
Daha var, daha yeni başladım.
Şu ortaya bir Koyarsam aslında evet koyamadım.
Dur onu değiştirme, tamam dur. Ortaya at bir tane.
Dur olmadı. Neyse gitsin. Ay, olmuyor. Olmuyor.
Sen güzel karşıya doğru zıplatacak.
Dur. Sonra düşer diye korkuyorum.
O şekle benzetmeye çalış bak.
İyi.
Benziyorsa
Şunu şöyle bir.
Duru. Şu onun yanındakini attım mı tamam.
Bunu mu?
E, yok.
Bunu mu?
Bak bak hayır şu. Onun onun hayır onun yanına atacaksın.
Şunu atayım mı?
Duru sana bir dakika daha ek süre veriyorum. Onu alma oradan.
Tamam. Ekstra verdi annem çünkü
Oldu. Tamam.
nasıl? Ha evet oldu. Bakın.
Oldu. O zaman Duru ne yaptı? Bu oyun nasıl bitti? Berabere.
Berabere.
Evet. Berabere bitti. Güzel. Beraberlik güzel şey bence.
Evet.
İkimiz de kazanmış oluyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugün Pinponi oyunumuzu yaptık. Ve beraber oldu.
Sevdin mi oyunu?
Çok güzel arkadaşlar.
Çok zevkli değil mi?
Evet çok zevkli. Bakın çok güzel. Bir oyun. Sen de eğlendin mi?
Evet.
Ben de çok eğlendim. Ama dediğim gibi.
Berabere kaldığımıza da sevindim aslında.
Aynen. Yani ben kazansaydım daha kötü. Yani ben e, annem kazansaydı veya ben kazansaydım daha kötü olabilirdi. Bence berabere güzel oldu. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın.